Bölümü çekeceğim. Yine zaten kapaktan da anladınız herhalde. O kadarını da söylememe gerek yok bence artık. <coughs> Ben birazcık şeyim, boğazım şey oldu birazcık. Balgam geldi. Kusura bakmayın. Artık mouse'la oynuyorum. O yüzden daha çok mutluyum ve bugün yirmi yedi Ekim, yani yirmi dokuz Ekim'e çok az kaldı. İki gün sonra. Ama cumartesi günü olduğu için bugün de ben okula gidip kutladım işte. Ben de sonuçta bir öğrenciyim. Video atamıyorum çünkü okula gidiyorum. Bence mantıklı bir sebep. Belki de sizin için işte bahanedir. En son eşyalarımızın silinmesinden kurtulmuştuk. Şöyle yani birazcık kendine gelsin, yüklensin. Eşyalarımız siliniyordu az kalsın. Sizin de hatırladığınız gibi hatırlamışsınızdır. Yok, burası böyle olmaz. Şuradan E'ye gidip ben baltamı alıyorum. Üç. Sizi kazıyım. Evet, bu bölümde ne yapacağımı bilmiyorum. Yani gerçekten kısaca bilmiyorum ama. Ne yapabilirim ki? Hmm. Kömürlerimi şuraya koyayım. Birazcık yemek pişsin. Domuz normalde yemem ama birazcık koyun eti pişsin. Yerim. Severim ben koyun eti. Gerçekte de yerim. Biftek de pişirebilirdim ama onun için daha çok avlanmam lazım. Allah seni. Seni kenara alıp böyle döveceğim bak. Kenara alıp döveceğim seni. Ve kenara alıp tekme tokat böyle geber. Ne çıktı? Kemik bile çıkmadı değil mi? <clears throat> Evet, çıkmadı kemik. Onları da olta yapmak istiyorum ama şu an mecbur balıkları elimle avlayacağım. Birazcık da balık yeriz.
Bizim tarlamız var mıydı? Tarla yapmış mıydık biz kendimize? Yapmadık değil mi biz kendimize tarla? Üç tane balık oldu herhalde. Evet, üç tane oldu çünkü saydım biliyorum. Öyle daha çok var. Seni de öldürürüm. Güzel. Seni de öldürebilir miyim lütfen balıkçık? Bay balık. Gelir misiniz? Teşekkürler. Senin sülalen gidiyor. Sen de gittin. Bu arada kemik tozu da çıkabiliyor. Kılçık yerine koymuşlar büyük ihtimalle. Minecraft çünkü o kadar gelişmiş itemler var. Hatta bir tane de kemik tozu çıktı. Zaten çok çıkmıyor kemik tozu. Altı tane balığımız var. Bu video daha çok tarımla ilgili olsun bence. Önceki videoda demire falan ihtiyacım var demiştim ama artık demire ihtiyacım yok. Çünkü portal yapmayı düşünüyordum o lava havuzundan ama ben hiç öyle taktikleri yapamadığım için hiç gerek yok. Şimdi bir tane taş çapa yapalım. Yavaş yavaş sandığımızı, chest'imizi kullanmamız gereken durumlar da olacak. Şöyle benim tohumum var değil mi? Evet. Şimdi tohumum bir elimde olacak. Çapam da bir elimde olacak. Tamam. Tohum arayışı. Büyük ihtimalle bu çapa kırılacak. Aa, canı daha şey olmadı ki. Ot kırınca canı gitmiyormuş. Oyuna yenilik mi getirmişler? Ot kırınca falan canı gidiyordu çünkü. Ben öyle hatırlıyorum. Ama hiç ot tohum çıkmıyor hiç otlardan. Niye öyle öyle oldu bilmiyorum. Evet, çıktı. Çıktı. Çıkmıyor diyorum, çıkıyor ya. Ama gerçekten çıkmıyor. Bu sefer az çıkıyor. Tabii normalde ben etraftaki bütün otları süpürdüm. O zaman önce on falan olurdu ama yok yok, normal normal. Daha daha iyi diyebiliriz. Bugün bütün otları daha sömürmedim ve on çıktı yani. dokuz çıktı diyecektim, tamam oldu. Şöyle etrafı güzelleştirelim.
on bir, on iki tane olsa benim için idare eder. Hadi hadi şunlardan da çıkması artık. Ah, on iki tane. Şimdi kovam olmadığı için hemen denizin kenarına küçük bir başlangıç yapmak istiyorum. Seni bir kırayım ya. Seni de kırayım. Size ihtiyacım yok. Hemen bir tohum falan çıkmış. Burada da varmış bir tane. Tamam, şimdi koyacağım, ekeceğim, koyacağım, ekeceğim. Şöyle koy, ek. Koy, koy, ek, koy, ek. Önce kır. Çok güzel. Koy, ek. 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 Ay, niye yaptım? Koy, ek. Koy, ek, ek. Koy, ek. E tamam, bitti. Şöyle birazcık daha büyütmek istiyorsak, ki ben istiyorum büyütmek. Yani şurada yani birazcık şey yapmamız lazım. Niye yaptım? Niye? Niye ben böyle bir şey yaptım ki? Artık envanterim bayağı bir doldu. Sadece tohum gitti değil mi? Niye sadece tohum gitti şu anda? Acaba hiçbir şey anlamadım. Sadece bu kadar oluyor. Ama önemli değil. Kemiğim de yok. En fazla ok düşürdü yani. Başka bir şey düşürdüğü yok. En fazla ok, başka hiçbir şey düşürmedi. Artık chest'imi de kullanmam lazım.
Oraya ihtiyacım yok. Demir şurada dursun. Kazma burada. Demir kazma burada. Toprağı dursun. Granit. <clears throat> Yine ihtiyacım yok. Koyun, siyah yün. Andezit. <clears throat> Altı tane kum, taş. Toprağa ihtiyacım yok. Ekmeğim var. Yanlışlıkla üç tane çalışma masası yapmıştım. Somon kalsın, onları pişireceğim. <clears throat> Toprağı at, kara indivayı at, yünü at. Tamam. <clears throat> Benim de yemeklerim olmuş. Birazcık da domuz olsun. Yemem ama yine de. Birazcık canımı doldurayım orada. Evet, tamam doldu. Yavaştan da gece olmuş. Zaten biz yatalım. Buğdaylarımız büyük ihtimalle oldu. Bir tanesi olmuştur en azından. Bakayım son evrede herhalde ya da oldu mu? Yok, son evrede. Bu evrede bitince bu şeyimiz olacak. Bu işte tohumumuz olacak bilgisayarım. Üçü. Üçü. Üçü işte. Bir tane domuz eti olmuş. Yemekleri şuraya at. Ben herhalde tek başıma yerim, doyarım. Ama doydum zaten. Ama oyun birazcık kaba yiyor ya. Ya kaba yiyor. Oyun abim diyorum da birazcık şey mi yesem işte, saygılı, ne bileyim. Biraz da somon pişsin. Yemek olarak yanıma inek etlerini alayım, daha çok işe yarıyor.
Tamam, böyle güzel, evet. Birazcık maden kazayım. Aynen, en son burayı kapatmıştım. Şuradan devam edelim. İyi ki buradan devam etmişim. Demir! Yuppi! Demiri çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama demiri çok seviyorum. Aslında herkes sever demiri. Sevmeyen varsa yani. Oyundaki birçok şeyle iyi alıyor yani. Elmas bulmanız için bile kömür gerekiyor. Pardon, demir gerekiyor elmas bulmanız için. Sekiz tane. Ardından kömür. Az mı sinek girdi sandım ya. U S sinek değil, pardon. Tamam. Şuraya bir tane meşale koyayım. Şuranın üstüne kırık taşla kapatayım, çirkin gözüküyor sonra. Ve kazmaya devam. Aslında şurada birazcık ara vereyim. Ben demir çıktığı için belki birazcık şu tarafa gidersek daha çok bulabiliriz diye umut ediyorum. Evet, yine dediğim oldu. Yine daha çok demir. Ama da ben bu haritayı birkaç kez oynadım. Size dediğim gibi ama öyle bir demir damarının olduğunu bilmiyordum. Sadece ben şansımı denedim. Ve buldum yani. Suçum yok. Tamam. Bulduk. Bulduk, bulduk. Bize yeterli mi? Yeterli. Aç göz olmaya gerek yok. Aç gözlülük kötüdür. Demir orada kalmış lan. Hmm. Tamam. Başka bir yerlere düşmek istemeyiz.
Yalnız ben niye elime şey almıyorum ki? E yapayım bir. Şu şuradan çıkar. Meşaleyi al abi. Daha mantıklı. Yani elin dokuzda olsun. Ya bir şey yaparsın hem koyarsın yani. Şöyle. Yani. Biraz da şöyle devam edelim. Ya ballıyım. Bugün çok ballıyım arkadaşlar. Hayatımda ilk kez bu kadar demir çıkıyor. yirmi beş. Oha. Çüş. Bayağı oldu. Neyse orası da çıkarız. Yok kalmasın istemiyorum. Açık kalmasın. Birazcık taş kazmamla kazayım. Ya ben benim şansıma şansımı seveyim. Demir damarı mübarek. Bugün acaba bayrama yaklaştığımız için mi? Ya birazcık toprağa geldik gibi oldu, evet. Birazcık olur bazen böyle şey. Yok yok, ben burayı kapatayım ve taşla. Biz birazcık aşağı inelim. Gece mi gündüz mü bir de onu kontrol etmeyi unuttuk. Gece oldu büyük ihtimalle. Hı. Gece mi oldu? Yok, gündüz. Ama etrafta şu an örümcek falan vardır herhalde. Yani umarım vardır. Yokmuş. Neyse. Biz birazcık daha kazalım.
Bugün benim hayatımdaki en ballı günüm olabilir herhalde. Minecraft'taki en ballı günüm. Buraya değil mi en son? Evet, buradan aşağı ineceğim şimdi. Aşağı inmemin sebebi canım istiyor. Gerçekten canım istiyor. Toprak çıkmayacak yine. Çünkü toprağın arkasında büyük ihtimalle bir şey olmayacak. Bunun altında toprak gelirse ya. Yok, bunun altında maden çıkmaz dersiniz yani onun gibi. Kazma uçtu gitti. Şimdi ben bir tane daha kazma almış mıydım? Yok. O kazmayı almalıydım. Çok zıplamayı seviyorum. Buradan kazmamı alıyorum. Tamam. Evet, ben şunları da pişmeye bırakayım. Demirleri. Bunları alayım. Da dursun. Ya da ben şuradan kendime çubuk ve şey alayım. Çubuk ve çalışma masası alayım. O da yine kazmam kırılacak çünkü biliyorum. Kendime yeni kazma yapmak için şart. Anlıyorsunuz. Neyse. Artık kazmaktan sıkıldım, ben bir yukarı çıkayım. Şeye bakayım. Hani şu şey var ya. Ekin ekmiştik hani. Ona bakayım ben.
Yok. Bakmayayım gece. Neyse. Ben burada da videoyu bitireyim. Bay bay. Lütfen yapalım. Görüşürüz.